Berkay, yakamazsın.
Yakamazsın. Evet.
Neyi yakamıyoruz Berkay?
Ne beni ne şehri. <chuckles>
Ne oldu? Biri yakmaya kalktı da sen sinirlendin mi?
Ya bu herkes bir kime yazdın diye soruyor. Siz de sormayın.
Sormadım ben. Öyle bir şey sormadım.
<chuckles>
Ben biraz önce deneyimlerden yola çık. Kime diye ben sormam.
Hı hı. Hı hı.
Kime değil. Neden?
Şöyle, <chuckles> nefreti daha böyle toksik bir ilişkiyi böyle anlatıyor gibi bir hikâyesi var aslında. Ben şarkı sözü yazarken ille birine bir yaşadığım olaydan tabii beslenmişimdir de genel o dünyayı yarattım o dünyadan.
Ama bir duygu, deneyimlediğin ya da bir yakınının deneyimlediği bir duygu.
Hı hı. Evet.
Şimdi senin yaşında birinin toksik ilişki diyebilmesi bizim için çok önemli.
Hı hı. Ah.
Çünkü biz bu yaşımızdan görüp ya ne kadar toksik olduğu, birileri uyarsa da birazcık toparlansalar mı dediğimiz bir yerde.
Ha. Ha. Ha ha.
Şimdi aslında senin söylediğin şey bana şunu gösteriyor ki evet farkındalar.
Hıh.
Birisi farkında bu yaş grubunun içinden bu meselenin diyebiliyorum.
Ah. <chuckles> Hı hı. Ya, orada birazcık şey gibi aslında, mesela niye dediniz ya, bir ilişki için o kadar fazla emek harcadık, harcadık, harcadık ama karşımızdan o zarar görmeye başladığımız noktada harcadığımız emek yüzünden artık bırakamıyoruz ya ve şey gibi, maalesef şuna döndü, sadece ikili ilişkilerde değil, genel insanlarda, dostluklarda da şu var: Bir insana verdiğimiz değeri çok gösterdiğimiz noktada o insan için değersizleşiyoruz ya.
Değil.
Aslında tam toksik de değil, İnandım değil, ben bunun böyle olduğunu düşünüyorum.
İnandın buna.
Ya, genellikle.
Çünkü düşündürülüyor.
Evet.
Aslında böyle değil. Keşke bunu düzeltebilsek
Doğru.
İşte.
ama çok haklısın. Yani şey gibi oldu artık. Herkes için, her yaş grubu için geçerli bence bu.
Maalesef.
Sevdiğimi belli etmeyeyim.
Hı hı.
Çünkü kazık yerim. İşte sevdiğimi belli edersem geri çekilir ve ben hep peşinden koşan olurum.
Hı hı.
İşte çok şey yaparsam, işte sürprizler yaparsam seni çok seviyorum dersen kıymetim azalır. Ben bunu demeyeyim gibi bir bilince geldik.
Hı hı. Yani.
Ama doğru değil bu.
Evet, hep zaten buna karşıydı. Mesela şarkılarda da dayanmış, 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 boş vermiş artık.
Evet.
Hani ben hep kendi şahsımca buna inanmayı tercih ediyorum şeye, hani sevginin güzel olduğuna ve hani bunun şeydir.
Güzel.
Değerli bir şey olduğunu.
Aynen, Yakamazsın biraz öyleydi.
Evet. Peki bu hissiyatınla yakamazsını yazdın.
<chuckles> Hı hı.
Burada Ediz mi altyapıyı yaptınız?
Ediz, aynen. Ediz onun altyapısını gönderdi bana o gitarları. O gitarları duyduğum anda zaten böyle bende şeydir, söz ve beste bir anda hani gelir aklıma. O müzik ne hissettirirse onu yazmaya çalışıyorum genellikle. Zaten direkt böyle nefreti daim misleri diye başladı ve devam etti.
Ne kadar güzelmiş.
Çok keyifli.
Büyük bir yetenek bu ya. Böyle tıkır tıkır geliyor.
Müthiş.
Şimdi yazdın, bir derdin var. Kendi üzerinden değil ama toplumsal bir dert aslında bu benim için.
Hı hı. Hı hı.
Ve sonra bıraktın sosyal medyada.
Evet.
Hop dedin koydun. Ne oluyor sonra? Çok dinlendiğinde anlaşılmış mı oluyorsun? Yorumlara bakıyor musun? Beni gerçekten anlamışlar mı? Önemli mi? Yani şarkıyı mı beğenmeleri önemli, seni anlamaları mı önemli?
Yani şarkıyı beğenirlerse aslında bir tık da anlamışlardır gibi geliyor bana.
Ha, olabilir.
Anlamasalar çünkü hani bir şarkı sözünün böyle insanlara anlamlı ve güzel gelebilmesi bence onu anlamalarıyla alakalı.
Doğru.
Ama sıkıntı şey oluyor. <clears throat> Ben yazarken böyle bazen çok içsel anlatmış olabiliyorum ya da farklı kelimelerle.
Sana dair.
Aynen. İnsanlar bazen şey oluyor yani aynı hikayeyi ya da aynı olayı yaşamayan insan onu anlayamayabiliyor. Ben en yakın arkadaşlarımdan benim Bekir'im var. Beraber hani beraber çalışıyoruz hatta.
Hı hı.
Bir olay yaşadıktan sonra benim şarkıyı anlamaya başlamış. Bırakamıyor şarkıyı.
Bak ya, attan düşenin halini attan düşen anlar ya da damdan düşenin halini.
Evet. Evet. Hatta Dilşat da Dilşat benim <clears throat> gitarcım. Şefim aynı zamanda. Gururum Kalmayacak diye bir şarkım var. Bir ilişkisiyle alakalı bir olay oldu. Şimdi anladım lan diyor. <chuckles> Öyle bir durum.
Ya.
Yaşamakla geçiyor bence işte.
Peki burada sen de yararlanıyor musun artık yapay zekadan? Artık her yerde görüyoruz yapay zeka klipler, kapak
Her yerde var.
Hı hı.
tasarımları, reklam çekimleri, reklamlardaki karakterler.
Hı hı.
Artık yapay zeka bayağı hani yavaş yavaş değil, dan diye geldi hayatımızın ortasına oturdu.
Tabii tabii. Tabii. Ya şöyle son çıkarttığımız şarkı hatta Şükür Yaradan'a da hem klibinde kullandık hem de müziğini yaparken fikir alma açısından ben kullandığım çok oluyor. Söz yazarken değil.
Hmm.
Bence yapay zeka şu an hala söz yazımı konusunda iyi değil. Ama müzikte o kompozisyonda böyle bir ışık yakma açısından, fikir verme açısından çok güzel kullanılabilir şekilde ve şu an çok iyi şeyler yapılıyor bence.
Evet. Çok enteresan.
Ya bence kreatif sektörde şu an herkes bir şeyler yapabiliyor. Artık işi biliyoruz ya da yaptırtabiliyoruz ama kreatif sektörde şu an en önemli şey fikir bulabilmek.
Evet.
En değerli şey o. Bence yapay zeka bu konuda.
Evet ama umarım sırtımızı da tam yaslamayız oraya yani.
Evet,
O bizi birazcık değil mi?
O da bir tehlike.
evet.
Hani motive etsin, bir kendimize getirsin.
Evet. Tıpta da aynı şey. Aynen.
Tıpta da doğru söylüyorsunuz. Berkay Yakamazsın yeni çıktı ama gene de sorayım. Yeni sırada neler var?
Ah,
Yakamazsın'la nasıl bir yolculuğa çıkıyorsun?
Yakamazsın üzerine aslında iki çıkış daha yaptık.
Şükür Yaradan'a var değil mi?
Şükür Yaradan'a var, Kaybolsam var.
Ha, Kaybolsun bilmiyordum.
Aynen.
Şükür Yaradana'yı biliyorum.
Şimdi böyle birazcık hareketli bir şeyler yaptık ama artık havalar da soğudu ya. Ben artık üzme modumu açıyorum.
Melankolik ve battaniyenin altında.
Aynen öyle. Evet, evet.
Aa, alkışladı <laughs> battaniyenin altında hüzünlü müziklere
Tam olarak o benim.
Hoşuna gitti. <chuckles>
geldi sıra.
Aynen.
Benim zamanlarım.
Ben şarkıları düşünüp benim zamanlar. Aynen. Çünkü böyle hani bilmiyorum duygusala çok yatkın bence sesim ya. O hissi de geçirebildiğimi düşünüyorum.
Ruhun da biraz öyle gibi.
Şimdi geliyor isimleri bile böyle şey. Beni yalanlara hop. Beni yalanlara sar. Yedi cihan konduramadım falan böyle. Oh duygusal.
Hazır mı?
Hazırlar hepsi. Ya şey ben bir senedir falan şarkı çıkartmamıştım hiç.
Ha.
Biraz kendi böyle depresyonda gibiydim. Böyle çok şey olmadı falan. Ama şey üretmeyi kesmemiştim. Yani çıkartmıyorum diye böyle kendi fanlarım beni resmen zorbalıyorlardı artık. Çıkar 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 yazmıyor falan.
Aa. Bekliyoruz kardeşim burada.
Aynen öyle bu arada. Ben artık dedim tamam. <chuckles>
Siz misiniz bekleyen?
Bir şey yani.
Aynen.
5 şarkımla karşınızda olacağım en az diye.
Evet evet. Ne beşi? Bir sürü bitirdim vallahi.
Gerçekten mi?
Önümüzdeki Haziran ayına kadar böyle her ay iki şarkı verecek ya
Hazır.
Ya, harika.
da şekilde hazır diyelim.
Güzel bir üretkenlik olmuş.
Evet.
Nasıl bir depresyonsa depresyonu nasıl Sağlık diyeyim yani gerçekten.
Evet. Evet. <chuckles>
Aslında bazen işte o derinlerden çıkan şey seni hem gün ışığına çıkarıyor hem de bize iyi geliyor, gördün mü?
Aynen öyle. Bakalım.
Berkay, 2 yaşında annenin sesini mi taklit ederek başladın müziğe?
Evet. Benim anne tabii böyle hep bana şarkı söylerlerdi. Teyzemler, annemler falan ve böyle şansa bizimkiler hep böyle Türk sanat müziği.
Ya.
Öyle. O zaman böyle onları taklit ederek başladı. Şeyi söylerdim hatta. Bir teyzem kendisini uyutmam için bana şey söylerdi. Kapat gözlerini kimse görmesin falan öyle.
Bir dakika, cümleyi yanlış duymuş olmalıyım.
<chuckles>
Teyzen onu uyutma.
Evet, ya böyle bir ufak bir şaka gibi hani.
Teyzen diyor ki hadi beni uyut.
Hadi beni uyut diye bana şarkı söyletirdi. Bunu söyle ben uyuyayım falan gibi böyle. Evet.
Gerçekten çok güzelmiş.
<chuckles> Evet. Oradan başladı. Zaten hep böyle klişedir. Bir org vardı evde. Böyle başta ayaklarına basa basa sonra <chuckles> evrildi.
Ama yani evrilmiş olması çok güzel bir şey bence.
Yani.
Bu arada da ilk müzik aleti 5 yaşındayken doğum günü hediyesi darbuka mı?
Evet, kendime darbuka aldırdım zorla.
Ne diyorsun?
<chuckles> Evet. Hâlâ çalarım, severim.
Seviyor musun darbuka?
Çok severim ya perküsyon.
Ne güzel bir şey değil mi?
Evet.
Peki şimdi eserlerin yani hepsi çok fazla dinleniyor. Olmazlara İnat 136 milyon.
Hı hı. Evet, Spotify'da 136 milyon.
136 milyon, bildiğimiz 136 milyon.
Evet. Evet, evet.
Ne diyorsun?
O şarkı çok ama böyle bir 2022-23 falan hani böyle sosyal medyada kaydırırken her 2-3 videodan bir tanesinde bile o şarkıyı duyuyorduk yani. <chuckles>
Ne diyorsun?
Harika.
Evet.
Bir dakika, o zaman kaç yaşındasın?
Ben şu an 26 yaşındayım. O zaman da işte 23, 22-23.
Şimdi bak ben buna şapkam olsa çıkartacağım yani. Hani 23 yaşında bir delikanlı, sözü müziği kendine ait bir
Evet.
Harika.
eseri alıyor sosyal medyaya, müzik platformuna koyuyor. Ve ne demek bu yani? Bu dinlenme oranı.
Vallahi ne diyeyim? <chuckles> Evet.
Tebrik etmek lazım gerçekten.
Senin yüzünü, tavrını severim ya.
<chuckles> Bir an.
Nasıl bir his bu? Bunu anlat. Ben yolda yürüyüşüm değişir benim ya.
Ya <chuckles> o tabii etki etmiştir.
136 milyon ne ya?
Ya ben daha böyle dediğim gibi o zamanlar içe kapanık, derdini anlatamayan biriydim ama onun verdiği, hani kendi ürettiğin, emek harcadığın bir şeyin böyle başarı yakalamasının getirdiği böyle bir özgüven tabii ki. Onu giydim üstüme ama şu an <chuckles> öyle.
Evet, giy bunu. Bunu giy.
Ondan önce de dinleniyordu şarkılar ama Olmaz Renat gerçekten çok büyük şey yakaladı yani.
Harika.
Dijital müzik platformlarındaki bizim şarkılarımız, yani orada yakaladığımız başarı ayrı, sahnede gözüken müzisyen ayrı, bir sosyal medyada kendini daha gösteren müzisyen ayrı. Hani sonuç olarak bu baktığımız zaman bir eğlence sektörü ya, herkesin başarılı olduğu ve iyi olduğu noktalar var ve oradan yürüyoruz.
Tamam.
Yani mesela benim gerçekten dinlenmelerim çok yüksek ama benim yüzüm bilinmiyor.
Evet. Evet. İşte tam olarak bunu soruyorum.
Başka bir arkadaşımın mesela gerçekten sosyal medyadaki takipçisi ve yüzü sokakta yürüyemiyor ama şarkıları dinlenmiyor. Bu olaylar birazcık
Hah.
Evet.
şey oldu, ayrıldı gibi geliyor. Çünkü önceden geleneksel medyaya baktığımız zaman, Tarkan dönemine baktığımız zaman ya herkes televizyon izliyor, herkes radyo dinliyor.
Evet.
Bizim başka bir şansımız yok. Ve Tarkan'ı dinlediğimiz zaman onu görüyoruz da yani ya da Televizyonda o varsa biz onu biliyoruz, onu görüyoruz.
Evet.
Şimdi tüketim çok arttı, üretim çok arttı, her şey çok dallandı, budaklandı. O yüzden böyle bizim için de daha zor, dinleyici için bence daha güzel oldu aslında. Daha fazla dışarıdan beslenebilecekleri yer var ama bizde artık şey daha fazla, yapmamız gereken şey, emek harcamamız gereken şey daha fazla. Onu şeye bağlıyorum. Ya pandemi sonrasında üretim çok arttı, her şey çok arttı, her şey çok dallandı, budaklandı ve gibi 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 gibi.
Evet.
<chuckles>
Haklısın ama burada sana bir soru daha sorup sonra Koray Bey'e döneceğim bu hazır dijitali konuştuğumuz için. Orada da bir soru var size sormak istediğim.
Evet.
Mesela sen şimdi bir konsere gitsen doluyor mu?
Hı hı.
Dolmasa olur mu? Bütün dinleyenler sana gelmek istiyor mu? Yok ya ben burada dinleyeyim, ben o mesafeyi seviyorum çünkü bir de Berkay da o mesafeyi seviyor gibi bir alan var mı?
Hı hı. Hı hı.
Güzel bir böyle iyi bir dans oluyor mu seyircin, dinleyicinle aranda?
Hı hı.
Buralarda böyle deli sorularım var.
Ya orada dinleyicide birazcık şu var. Az önce de söylediğiniz gibi mesela benim yüzüm çok bilinmiyor ya.
Evet.
Orada şarkılar biliniyor, isim ve yüz çok bilinmediği zaman konserler konusunda birazcık bazen sıkıntı yaşayabiliyoruz.
Değil mi?
Ama dinleyici gelmeyi seviyor ve böyle kemik güzel bir kitle var.
Tamam.
Hani gelip gerçekten benim belki unuttuğum şarkıyı istiyorlar falan filan.
Ha.
Öyle öyle. Ya daha böyle kemik, daha şey bir kitle.
Seni gerçekten bilen.
Aynen ve onu daha çok seviyorum ben. Hani tabii ki dolu dolu yerler ama insanlar eğlenmeye geliyor. Çoğu zaman eğlendirici bir müzik de yapmadığım için gibi.
Anladım.
Hani bir hafta mesela bu hafta bir video çekerim ve sosyal medyaya yüklerim. Benim konserlerim 2000-3000 kişi olur. Bir sonraki hafta o sayı 300-500 olabiliyor. Gerçekten her şey çok anlık ve hızlı olmaya başladı artık.
Evet, işte bu hızlı tüketim.
Öyle.
Kullanan toplum olduk Ceyda Hanım ama.
Evet.
Hızlı tüketim.
Bence burada kalıcılık belki de çok önemli. Yani bütün
Evet.
Evet.
Değil mi?
sektörler için bence bu geçerli. Hani sanatta da bu oldukça önemli.
Hı hı.
Yani bir şekilde hakikaten müthiş başarı. Ama bunun kalıcılığı olduğunda daha anlamlı oluyor herhalde.
Hı hı.
%100 katılıyorum.